Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videoda size Fly ile ilgili soft ban süreleri hakkında bilgi vermek istedim. Soft ban nedir? Öncelikle ondan bahsedelim. Şimdi Pokemon Go'da ban çeşitleri var. İlk banımız Fly oynadığınızdan şüphelendiklerinde veya tespit ettiklerinde size bir uyarı banı atıyorlar. İlk banımız o. Oyuna girdiğinizde ekranda kırmızı bir görselle karşılaşıyorsunuz. Size e, uyarı veriyor. Oyunu oynamaya devam ediyorsunuz. Oyuna girmekte, oynamakta sıkıntı yok. Ancak diyor ki e, event Pokemon'ları ve e, özel işte I V'si veya nasıl diyeyim özellikli Pokemon'ları göremeyeceksiniz diyor. Yani standart Pokemon'lar, Weedle çıkar, Caterpie, bu tarz çok olan Pokemon'lar yakalayacaksınız sadece diyor. Event Pokemon, özellikli Pokemon'ları göremeyeceksiniz diye bir uyarı veriyor. yedi gün bunları göremiyorsunuz ve bu yedi gün içerisinde sizi daha sıkı denetime alıyorlar. Böyle bir uyarıyla karşılaşırsanız daha dikkatli oynamanız gerekiyor ondan sonra. Real'e dönmenizi tavsiye ederim o saatten sonra. Fazla riske girmeye gerek yok. İkinci ban, eğer bu kırmızı uyarıyı aldıktan sonra hala devam ederseniz Fly'a ve tekrar sizin Fly oynadığınızı, hileli oynadığınızı tespit ederlerse ne yapıyorlar bu sefer? Ee, yanlış hatırlamıyorsam bir aydı, bir haftada olabilir ama bir ay diye hatırlıyorum. Bir ay oyuna giriş yapamıyorsunuz. Oyuna giremiyorsunuz. Girdiğinizde oyuna e, bir uyarıyla karşılaşıyorsunuz ve oyuna giremeyeceğinizi söylüyor. Banı yedikten otuz gün sonra yanlış hatırlamıyorsam tekrar oyuna girebiliyorsunuz ama bu iki oluyor. Son hakkınız kalmış oluyor. Eğer yine Fly'a devam ediyorsanız artık bu saatten sonra akıllanmanız gerekiyor. Hangi uygulamayla Fly oynuyorsanız buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bundan sonra daha sıkı denetime giriyorsunuz. Üçüncü kez yakalanırsanız ne oluyor? Ebediyen oyundan banlanıyorsunuz. Yani üçüncü yakalanışınızın geri dönüşü yok. Ben böyle bir hesap kaptırmıştım. iPhone'da bir ispoofer uygulaması vardı. Onu bayağı bir açığını bulamadılar. Bayağı bir uzun süre oynamıştım. Daha sonra kırmızı uyarı, ardından inatla devam ettim. Bir aylık ban yedim. Daha sonra yeniden açıldıktan sonra yine devam ettim. Ve ebediyen ban yedik. Ama şöyle bir söylenti var. Bir yılı geçtikten sonra rastgele bu hesaplar açılıyormuş. Daha sonradan açılan hesap, benim hesabım açılmadı.
Ama ileride de açılabilir. Açılmayacak anlamına gelmez. Açıldıktan sonra da Fly'la e, yakaladığınız Pokemon'ları üzeri çizgili olarak geliyormuş. Bunları e, G M'de kullanamıyorsunuz vesaire tarzı şeyler duyduk ama ben yaşamadım, görmedim de, o yüzden net konuşamayacağım. Ban olayı bu şekilde. Soft ban ise, soft ban e, bu tür banlarla alakası yok ama e, risk taşıyor. Yani tespitte Niantic'e kolaylık sağlamış oluyorsunuz soft ban'a düşerseniz. Peki soft ban nedir? Soft ban ekrana da geldi ilk baştan anlat, anlatmaya başladığımda. Her uzaklığın işlem yaptığınız e, bir noktadan daha sonra fly olarak uçtu, uçtuysanız bu iki nokta arasındaki mesafeye göre bekleme süresi var. Bu süre içerisinde beklemezseniz soft ban'a düşmüş oluyorsunuz. Yani işlem yaparsanız. Peki işlemler nedir? Pokemon yakalamak. Pokemon'un içerisine girdiğinde herhangi bir sıkıntı yok. Şu an soft ban'a düşmedim. Ben e, yaklaşık dört saattir oyuna girmiyorum. Yani şu an dünyanın istediğim yerine gidebilirim. Nedir? E, en fazla bekleme süresi iki saat. bin üç yüz elli kilometre ve fazlası yüz, yüz yirmi dakika, yani iki saat. Bu e, bin üç yüz kilometrede yüz on yedi. Ekranda da gördünüz. Ara ara ekrana vereceğim ve bu, e, kilometrelerini, bilgilerini videonun açıklama kısmında fotoğraf olarak da ekleyeceğim. Oradan indirip, e, bakabilirsiniz istediğiniz zaman. Her kilometrenin, e, mesela atıyorum on kilometre yedi dakika. dokuz kilometre de yedi dakika. İşte on iki kilometre sekiz dakika. on bir kilometrede yedi sekiz dakika arası. Yani tam bu kadar beklemeniz gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Ben, e, dört beş saattir, e, oyuna girmedim. Şöyle bir bakayım. Uzak diyarlarda aradığım Pokemon'lardan var mı? Şu Deerling'in, e, sonbahar versiyonunu arıyorum. Şu pembe haline. İstediğiniz yere gidin. Ben bak şu an Eskişehir'deydim. Nereye geldim bilmiyorum. Dünyanın şu bayraktan çıkartmaya çalışıyorum. İspanya. İspanya'ya gelmişim. Bakalım bu geyik benim aradığım geyik mi? yüz I V yakaladığımı daha önceki videolarda da söyledim. Amacım yüz I V toplamak. Böyle farklı versiyonlardaki, farklı görsellerdeki yüz I V'leri de topluyorum. Pokemon'ların gelmesi biraz zaman alıyor. Evet geldi. Bakalım benim aradığım geyik mi?
Değil. Pembe olacak benimki. Bu yanlış hatırlamıyorsam ilkbahar versiyonu. Bu değilmiş. Diğerine bakalım. Bakın Pokemon'a girdim. Ee, hiçbir şey yapmadım. Top atmadım. Brezilya'ya gideyim. Belki Brezilya'da şu an sonbahar versiyonu vardır. Gidebilirsiniz böyle istediğiniz yere. Ş-, özellikle Shiny Pokemon arayanlar bu etkinlik günlerinde yüz I V Shiny aramak için bu Feeds'e o Pokemon'u ekliyorlar. Atıyorum Charmander'ın eventi var. Etkinliği. Charmander'ı yüz I V ayarlıyorlar. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya Charmander Shiny'i denk getirmek için birkaç yere gezdikten sonra sonunda bulunca yakalıyorlar. Bu da yeşil çıktı. Yeşil de yaz versiyonu. Bundan var. Bu da değilmiş. Yine bak içine girdim. Bir işlem yapmadım. Çıktım gidiyorum. Bir de Amerika'da varmış. Buraya bakalım. En son bir yerde işlem yapacağım. Yine memlekette bir işlem yapayım. Burada, bu da aradığım değilse eğer. Memlekete geri döneyim. Biraz bekleyeceğiz yine. Evet bakalım bu da bu da değil. Evet bu aradığım geyiği daha hiç görmedim piyasada. İnşallah denk getiririm. Neyse. Şu eksiklerden var mıymış? Yok. Üçlü Azelf, Mesprit o da yok şu an yayında. Bir de Vulpix arıyordum Alolan. O da yok. Peki geçelim memlekete. Şurada favorilere yeni güncellemede P G Sharp'ın yeni güncellemesinde yeni eklentiler olmuş. Şehirler, e, Türkiye'den de İzmir Bornova eklenmiş. Bunu gördüm. İzmir Bornova'ya mı gideyim? Ya da ben direkt Eskişehir'e geri geleyim. Haritalardan Eskişehir yazayım. Tam olarak şöyle çarşıya doğru bir yere zıplayayım. Şimdi burada bir işlem yapacağım. Harita şöyle düzelsin. Gece şu an. Pokemon beklememe gerek yok. Bir Pokestop çevirebilirim.
Şimdi işlemler neler? İşlem yapmamanız gerekiyor dedim ya. Pokestop çevirmek. Ç- Pokestop'a girersin, sıkıntı yok. Çevirmediğin sürece. Pokemon'un içine girersin. Top atmadığın sürece, bak yakalaman önemli değil. Top attın, denk gelmedi, ıskaladın. Bu bile işlem. Bunu yapmıyoruz. G M'e girdik. İşlem yapmadım hala. Savaşırsam veya buraya Pokemon koyarsam o zaman işlem yapmış oluyorum. Yine buradaki Pokestop'u çevirirsem işlem yapmış oluyorum. Şu an bir hala işlem yapmadım. Başka ne vardır? Şu, ıı, işleme sayılıyor. Ben şu an, e, Eskişehir'deyim. Bana raid daveti geldi. E, Remote ile, Remote Pass'la davete icabet ettim. Nerede girdim? E, Amerika'da. Amerika'dan bir raid, bana raid isteği geldi. Ben ama Eskişehir'deyim. Bak buradayım. Bu raid'e katıldım. Ben işlem yapmış sayılıyorum. Nerede işlem yaptım? Eskişehir'de. Şu anki konumumda yaptım. Buna aldanmayın. Gelen raid'e yaptıysanız nerededir? Amerika'da Pokemon yakaladım diyelim. Az önce gittiğim geyiği yakaladım diyelim. Geri Eskişehir'e geldim. Oyunu kapatacağım. Artık Eskişehir dedim, açınca Eskişehir gelsin. Ama o ara raid isteği geldi. Bunu raid isteğini kabul edersem, davetine icabet edersem raid'e giriş yapamam. Bu soft ban oluyor. Çünkü ben en son New York'ta işlem yaptım. Geldim Eskişehir'e. Eskişehir'de iki saat geçmeden bir işlem yaparsam soft ban'a düşmüş oluyorum. Buna aldanmayın. Buna da dikkat edin. Remote pass'la e, gittiğiniz yer değil, o anki konumunuzdan işlem yapmış sayılıyorsunuz. Başka ne var? Ee, şeyler, savaşlar, P V P yapmanız e, şey yapmıyor. Konuma göre olmadığı için, konum bilgisi almadığı için bu işlem sayılmıyor. P V P yapabilirsiniz iki saati doldurmadan. Soft Ban'a dikkat etmem. Bu işlem sayılmıyor. Trade de aynı şekilde arkadaşınızla Pokemon takaslamak. Bu da gittim ben New York'ta mesela o geyiği yakaladım. Hemen beş dakika sonra geldim Eskişehir'deki bir arkadaşımla Pokemon takasladım. Bunda bir sıkıntı yok. Takaslama işlemi gerçekleşiyor. Soft Ban'a düşmemiş oluyorum. Bunlar işlem sayılmıyor. İşlemler dediğim gibi raidler, remote raidler de buna dahil. O anki bulunduğunuz konumdan girmiş gibi oluyorsunuz. Pokemon yakalamak, sadece yakalamak değil, top dahi atmak veya meyve vermek soft ban'dır. Pokestop çevirmek, G M'e Pokemon koymak veya G M savaşı yapmak soft ban'dır. Şimdi size bunu bir örnekle göstereyim. Ben girdim Bronzor'a.
Bak top ne yapacağım? Şimdi girdim. Topu atacağım ta arkadan. Şöyle tutup bırak. Şu anda da işlem yapmadım hala. Gidip başka yerde New York'ta bir Pokemon yakalayabilirim. Ama topu attım, ıskaladım. Ne yaptı? P G Sharp sayesinde görüyorum. Missed diyor, ıska. Bu işleme girdim şu an. Şu an ben Eskişehir dışına gitmem için Soft Ban süremi beklemem lazım. Soft Ban süresini nereden bileceğim? Geldim Ankara'da bir arkadaşımla trade yapacağım. Bana konum verdi. Atıyorum buraya konum girdim ama ben şu an konum uyduramayacağım için Ankara yazıyorum. Ankara'da bir yere. Burası bak ne diyor altta? Cool down. Bu bekleme sürem. Yani ben az önce Eskişehir'de bir işlem yaptım. Ne zaman yaptım? Saat sıfır sıfır on dört. Ankara'ya arada yüz seksen yedi kilometre varmış bu konumla. otuz dokuz dakika bekleyeceğim. Bunu riske girme. kırk dakika say. sıfır sıfır on dört diyor. Bunu da on beş say. Çok da riske girmemek gerekiyor. iki üç dakika tolerans vermen lazım. on beş. kırk daha ne var? elli beş. Ben sıfır sıfır elli beşte ancak Ankara'da işlem yapabilirim. Bu saate kadar burada, e, dolmadan gidip burada bir işlem yaparsam Soft Ban'a düşmüş oluyorum. Hemen göstereyim. Teleport oldum Ankara'ya. İnşallah etrafta Pokestop vardır. Ya da Ankara'da bir yer çıkmayacak galiba. Şöyle şu İzmir'e gideyim ya da doğru. Favorilerde İzmir. Ne diyor bak, İzmir elli dakika diyor. Ankara'dan elli dakika, Eskişehir'den de işte hemen hemen kırk dakika falandır. Gidelim. İzmir Bornova. Favorilerde ekli olan İzmir Bornova. Oo, güzel de Pokestop eklemiş arkadaşlar. Geldim ben şu an bekleme süremi doldurmadım değil mi? Giriyorum Pokestop'a. Sizin için bakın Soft Ban'a düşeceğim. Çevirdim Pokestop'u. Bana malzeme vermedi. Neden? Çünkü Soft Ban'ım. Beklemem lazım orada yazan süre kadar. Bu süreyi nereden bileceğim bilmiyorsam Google Map'te açacağım. En son neredeydim? İşte Eskişehir Valilik oralardaydım. Ee, yazacağım İzmir Bornova arasındaki kilometre ne kadar bana gösterecek. Tabii bizim hesabımız kuş bak uçuşu, kuş bakışı olduğu için aşağı yukarı e, Net olmayacaktır. Karayollarıyla hesaplayacak ama hani riske girmeyeceksin. Bakacaksın, bana diyecek ki işte kaç kilometre çıkacak? üç yüz elli kilometre diyecek. İzmir, Bornova ile Eskişehir arası üç yüz elli kilometre. Bakacağım listeme. üç yüz elli kilometre elli bir dakika beklemem gerekiyormuş. elli bir dakika bekleyeceğim. En son işlem yaptığım saatin üzerine elli bir dakika koyacağım. Şu an Pokestop çeviriyorum. Yeteri kadar bekleme, beklemeden buradan malzeme alamayacağım. Pokemon da yakalayamayacağım. Geldim buraya, bir tane Shiny Pokemon geldi. Şu an ne olursa olsun bu Pokemon'a denk getirsem bile kaçacak Pokemon. Flat yazacak bak. Atıyorum. Yakaladım, flat. Neden? Soft Ban'ım çünkü burada değilim. Şu an çok yaptığım iş riskli. Böyle yapmamak lazım. Ee, bu Soft Ban bilgisi de bir yerde tutuluyor Niantic. Ee, eğer bu incelemeye denk gelirsem şu an hile yaptığımı anlayacaklar ve bana bir uyarı gelecek. Buna yapmamak lazım. Bunu dikkat edeceğiz. Şu an buradaki G M'e de ben Pokemon koyamam veya burayla savaşamam. Ve ben buradayken şu an bu süremi doldurmadan bana bir remote, remote pass kullanımı davet gelirse, raid daveti, remote ile gene katılamayacağım. G M'e girdikten sonra sayacak, yüz yirmiden geriye sayacak sayacak, sıfır olduktan sonra bana diyecek ki şeye yürüme, yürümedin. Uyarı verecek, giremeyeceğim raid'e. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Soft ban olayı budur. Pokemon, burada çıkan Pokemon'u yakalayamayacağım. Pokestop çeviremeyeceğim. Burada G M ile ilgili bir işlem yapamayacağım. Raid'e katılamayacağım. Ama burada bir arkadaşım vardır. Şu an Soft Ban'dayım ama trade yaparım onunla. Onda sıkıntı yok. Veya burada açıp savaş yapabilirim P V P Battle'dan. O yüzden e, Soft Ban'da bu konularda dikkat etmemiz gerekiyor. En son işlem Eskişehir'de yaptım. Tekrar Eskişehir'e gidebilirim. Yeniden haritadan Eskişehir yazayım. Başka bir yer yazdık. Eskişehir, Eskişehir. Evet. Eskişehir yazıyorum, başka yer çıkıyor ya. Bura nere? Şöyle haritadan elle de gidebilirsiniz. Eskişehir şuralarda.
Yani bazen e, Eskişehir içinde bile misal bura, buraya geleyim. Eskişehir içinde bile bu soft ban mevzusu sıkıntı olabiliyor. Şu an buradayım. Bak burada Pokestop çevirebilir miyim? En son e, çarşı civarında işlem yapmıştım. Çevireyim. Evet. Geldi. Şu an buradayım değil mi? Burada işlem yaptım. Hemen haritadan bakayım. Arkadaşım biri dedi gel dedi şurada raid var tepe başında. Tıkladım bak Eskişehir içi üç dakika veriyor. Benim tekrar buraya gelip teleport. Geleyim inşallah Pokestop vardır buralarda. Göstereyim. Şu karşıda varmış. Suya doğru gideyim. Evet bak üç dakika beklemem gerekiyordu. Beklemedim, çeviriyorum. Şu an vermiyor. Neden? Eskişehir içinde bile bir ucundan bir ucuna üç dakika beklemem gerekiyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Soft ban olayı bu. Garanti olsun diye e, yazan dakikadan bir iki dakika fazlasını bekleyeceksiniz. Soft Ban'a düşmemek için. Şu an e, sizin için bayağı riskli bir hareket yaptım. Gittim yaban ellerde Pokestop çevirdim geldim. Gerçi yaban elde çevirmedik ya, gene İzmir'de çevirdik. Neyse bir elli dakika falan beklemem gerekiyordu. Beklemeden geldim. Eskişehir'de de yaptım aynısını. Soft ban muhabbeti bu şekilde oluyor. Soft Ban'a düşmeyin. Soft Ban'da olduğunuz sürece oyunu e, oynamayı bıraktığınız saati bir yere yazın ya da aklınıza tutun. Ben mesela e, giderim Amerika'da veya bir raid yaparım. Boss'lu bir raid bulurum Discord'dan. Giderim o konuma, Tokyo'da bilmem nerede. Orada yaparım raid'imi. Gelirim. Genellikle Eskişehir'de oynuyorum. Çünkü real olarak da Eskişehir'de oynadığım için fazla dikkat çekmemek adına dışarılarda fazla Pokemon yakalamıyorum. Sadece boss'lu raid varsa giderim dışarıya. Orada işlemi yapıyorum. Bakıyorum saate sıfır sıfır yirmi bir. Ben onu sıfır sıfır otuz olarak yazarım. Alarmımı kurarım iki saat sonraya. sıfır iki otuzda tekrar girerim. Eskişehir'de açarım, oynarım. Yani ben alarm kuruyorum. Soft Ban'a düşmemek için. Yine belirtmek isterim ki fly olarak oynama taraftarı değiliz. Real olarak daha e, zevkli olacağına inanıyorum ama e, çoğu Pokemon da bizim konumlarımıza çıkmıyor memleketimizde. O yüzden Ben de bir koleksiyoncu olarak Pokemon'ları yakalamak için fly gidiyorum, dışarıda yakalayıp geliyorum. E, Real olarak memleketimizde de fazla Pokestop olmuyor. Bayağı sıkıntı. O açıdan mecbur fly oynuyoruz ama real oynayan arkadaşlara da saygı duymak gerekiyor. Bunu da belirteyim. Saygı duyuyoruz onlara da. Yardımcı da olmaya çalışıyoruz. Yakaladığım Pokemon'ları, onların istediği Pokemon'lar oluyor. Bazen yakın arkadaşlarım oluyor. Onlara istediği Pokemon'ları veriyorum. Dışarıda yakalayıp. Böyle yardımcı olmak gerekiyor. Soft Ban'la ilgili anlatacaklarım bu kadar. Dikkat edin. Soft Ban'a düşmeyin. Kırmızı normal banlarda da kırmızı uyarı aldıktan sonra fazla zıplamayın. Real'e dönün. Belli bir süre. Orada yedi gün diyor. Uyarı veriyor yedi gün boyunca. Daha çok dikkatli olmanız gerekiyor. Takip alıyorlar hesabı. O zaman real oynayın. Bir hafta değil bir ay. Bir ay real, real'e dönün. Daha sonra tekrar e, ama fly oynadığınız, yakalandığınız programı da değiştirin. Başka programlar deneyin. P G Sharp şu ana kadar yakalanmadı. Bir açığını bulamadılar demek ki. Ama e, bu demek değildir ki sonsuza kadar böyle devam edecek. P G Sharp da sonunda bir açık verecektir. Bir açığını yakalayacaktır Niantic. Bunun önlemini alacaktır. Bundan dolayı P G Sharp kullanıcıları komple bir uyarı yiyebilir. P G Sharp'tan bir uyarı yediysek ne yapacağız? Normale döneceğiz. Başka bir uygulama çıkana kadar. Ya da P G Sharp bunun önlemini yeni bir şey geliştirene kadar real oynamaya devam edeceğiz. Yeniden diyeyim, anlatacaklarım bu kadar. Sizin de ekstra bir sorunuz olur veya eklemek istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Herkese teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese iyi oyunlar.